Uçup kaçmayın. Yok beş olur, üç olur. Böyle bir şey yok. Bu bir derbi. Önce rakibe saygıyla başlar e, derbi. Önce rakibinize saygı duyacaksınız. Sahada sonuna kadar savaşacaksınız. Ondan sonra zaten oyun ve e, oyuncu kalitesine göre yolunuz e, çizilir. Derece Futbol'dan merhaba. Ee, en güzel şey bir gazeteci için, bir yorumcu için ben demiştim demektir. Son videomuzun başlığı Fenerbahçe kazanacak çünküydü. Ee, maç bitti, Beşiktaş kazandı. Tabii bu e, başlıkları sizin öneriniz üzerine e, böyle çarpıcı atıyoruz. Bir de bu e, genç arkadaşlarımızın önerisi üzerine diyorlar ki böyle çarpıcı başlık atınca daha çok konuşuluyor. Bir de totem yaptık tabii. Bu kanal açıldığından beri Galatasaray maçı öncesi, Trabzonspor maçı öncesi bir totemimiz vardı. Kazanacak diye yazmıştık. Ee, başlığı Beşiktaş maçı öncesi hadi dedik e, bu maç öncesinde totemimiz devam etsin. Ama e, video içindeki yargılarımıza baktığımız zaman, yaklaşımlarımıza baktığımız zaman gerçekten de kazanmaya yakın takım e, dengeleri yan yana koyduğumuzda Fenerbahçe'ydi ve Fenerbahçe'nin de e, maçı alması lazımdı. Peki Fenerbahçe maçı neden kaybetti? Bakın ne demişiz? Öncelikle bu maçı kimin kazanacağı ile ilgili. E, Fenerbahçe kazanmıyor <clears throat> ya da Beşiktaş kaybetmiyor. Çünkü derbinin ruhu vardır. Hatırlayın geçen sezonlarda Fenerbahçe en kötü sezonu işte Kogu'dan sonra yardımcısı geldi. iki sıfır mağluptu Seyrantepe'de. Maç iki iki bitti. İşte Vodafone'a gittiler. üç sıfır bitti ilk yarı. Maç üç üç bitti. Yani e, en kötü zamanında bile e, İstanbul takımları Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe e, birbirlerine hep zorluk çıkarmışlardır. Bu maçın da bir ruhu olacak. Kendi içinde e, yaşayacağı e, ve kendisini bina edeceği bir ruhu olacak. Ve e, bunu en iyi yaşayan, en çok hisseden e, oyuncu grubunu barındıran takım da maçtan galip ayrılacak. Şurada dediğimiz gibi derbilerin e, favorisi vardır ama kazananı hiçbir zaman belli değildir. O gün ne, kim daha iyi hazırlanmışsa, kim daha çok inanmışsa, kimin mücadelesi daha yüksekse e, maçı kendi tarafına çevirir, çeker, e, götürür. Fenerbahçe'den de örnekler verdik. E, ve Beşiktaş Kadıköy'e E, maçı kaybedecek takım olarak geldi. Yani Başakşehir galibiyetine rağmen e, ligdeki serüveni, işte kadro kalitesi, iniş çıkışlı e, grafiği, buna karşılık Fenerbahçe'nin gerçekten iyi transferler yapıp iyi bir kadro oluşturması, işte son beş birlik Gençler Birliği galibiyeti e, Fenerbahçe'yi daha çok ön plana atıyordu. Ama e, Beşiktaş hem kulüp olarak hem takım olarak e, bu maçı daha çok yaşadı. Kulüp olarak şöyle yaşadı. İşte Perşembe günüydü yanlış hatırlamıyorsam. E, Beşiktaş Başkanı dedi ki maçın hakemi e, Koç grubuna ait bir iş yerinde çalışıyor. Yani maaşını Koç grubundan alıyor şeklinde beyanat verdi Ahmet Nur Çebi. Bunun karşılığında Fenerbahçe Kulübü açıklamalar yaptı. Böyle bir şey olmadığına dair. Hatta iki başkanın karşılıklı görüşmesi olmuş. Yani e, maçı bu gerginliğe getirmeyelim diye. Çok ayıp, e, çok yersiz ve çok densiz bir açıklamaydı Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı. Kesinlikle hakemi baskı altına almaya çalışıyorlardı. Bunun arkasından Beşiktaş Kulübü'nün e, Twitter adresinden bir açıklama geldi. İşte Twitter bize zaman ver, verilmeyen penaltılarımızı sığdıramıyoruz falan gibi yine hakem üstüne e, yönelik bir açıklama. Onun ardından Tugay Kaan Numanoğlu, yani maçın hakeminin babasının bir açıklaması geldi. Ben Beşiktaşlıyım ama oğlum küçükten beri Galatasaraylıydı diye. Ve bütün bunlara rağmen e, Fenerbahçe Kulübü'nün de isteğine rağmen ne M H K ne de Futbol Federasyonu hakemi değiştirme yoluna gitmedi. Hemen değiştirmeleri lazımdı. Yani hakkında bu kadar spekülasyonu yapıldı, bu kadar baskını oluşturduğu, ilk derbisini yönetecek, e, FIFA kokartı olmayan e, bir hakemin üstüne e, bu kadar acımasızca e, yüklenildi. Ve ne M H K ne de e, Futbol Federasyonu hakemini korumak adına ya da böyle bir derbinin sağlıklı geçmesi adına e, bir girişimde bulunmadılar. Ve sonuç, maç bitti. dört üç maç olmuş, kırmızı kartlar olmuş, verilmeyen kartlar var. E, yani müthiş bir mücadele aslında e, sahayı e, teknik olarak yorumladığımız zaman ama e, yorumlara da baktığımız zaman, işte e, konuşulanlara da baktığımız zaman hakem, yani Tugay Kaan Numanoğlu'nu konuşuyoruz. Ve şunu da söyleyeyim size, bu genç hakem bence sadece bir pozisyonda çok net hata yaptı. O da e, Mert Hakan Yandaş'ı ikinci sarıyı göstermemesiydi. Diğer pozisyonlar tamamen VAR hakemi Abdülkadir Bitigen'in e, sorumluluğu altındaydı. Hem Beşiktaş'ın attığı ikinci gol öncesindeki faul olmasa bile tehlikeli hareket, bana göre ikisi de var. Hem de e, Souza'nın e, mutlak görmesi gereken kırmızı kart. Yani hakemin sarıyla e, cezalandırdığı ama mutlak görmesi gereken kırmızı kart. VAR hakemi de e, Tugay Kaan Numanoğlu'nun tırnak içinde katilleri arasındaydı. Yani şöyle bir sıralama yapabiliriz. Ahmet Nur Çebi dinamiti koydu. Ee, Tugay Kaan Numanoğlu'nun babası fitilini ateşledi. M H K ve Federasyon'da patlamasını seyrettiler dinamitin. E, derbiyi darmaduman ettiler. Bize e, futbol adına konuşacak o kadar az şey bıraktılar ki e, kendilerini tebrik ediyorum. Bu ligi nasıl böyle sağlıklı bitirecekler e, merak ediyorum. İşin Fenerbahçe tarafına geldiğimiz zaman maç bitti. Galip takımın teknik direktörü Sergen Yalçın hakemden şikayet ediyor. Yani e, golünü, attığın golü, yani aslında maçın kaderini değiştirebilecek e, bir goldü. Golünü V A R devreye girmediği için kazanmışsın. E, maç içindeki yorumlar, özellikle V A R yorumları hep senin lehine gelişmiş. Elbette e, şikayet etmen gereken e, durumlar da var. Ama sen hakemi şikayet ediyorsun. Maçın başlamadan önce başkanının yaptığı gibi. Erol Bulut geliyor. Ben diyor hakemi konuşmam, ben kendime bakmak zorundayım diyor. İşte aradaki fark bu arkadaşlar. Bunu dediğiniz zaman, yani e, geleceği düşündüğünüz zaman nasıl tamir ederim, nasıl düzeltirim tartışmaya başladığınız zaman mazeretleri bir kenara koyup işte o zaman ilerlemeye geçeceksiniz. Fenerbahçe adına da bundan önceki videoda, iki önceki videoda söylemiştim. Sıkıntı yok, rahat olun diye. Şimdi de tekrarlıyorum. Sıkıntı yok, rahat olun. Yani karalar bağlamış arkadaşlarımız var. İşte mesajlara bakıyoruz. İşte Beşiktaş taraftarı e, dalga geçiyor. E, keyif aldığı bir galibiyet var. Onların da hakkı bu. E, saygı duymanız lazım. Yani Fenerbahçe kazansa Fenerbahçeliler de çok benzer şeyleri yapacaktı. E, ama şu realiteyi unutmayalım. on beş sene önce de Beşiktaş Fenerbahçe'yi yendi. dört üç yendi Kadıköy'de. O sene Fenerbahçe şampiyon oldu. Galatasaray'a yüzüncü yıl şampiyonluk sevincini yaşatmadı. Yani bir de buradan bakmak lazım deniyordu ya e, televizyon dizisine. Bir de buradan bakın. otuz maç var daha. Yani oynanacak otuz karşılaşma var daha. Bütün takımlar için daha köprülerin altından çok çok sular akacak. Yani bizi bir Ocak bekliyor ki hatta aralığın e, ortasından itibaren üç günde bir maçın oynanacağı, e, sekiz tane çarşamba maçı olacak. Araya kupa gelirse kupa maçları da olacak çarşambalarda. Yani felaket bir e, fikstür bekliyor hem de kış şartlarında. Yani yağmurun, karın, çamurun olduğu şartlarda. Çok şey değişecek. Çok sürpriz sonuçlar alınacak. Yani size şöyle söyleyeyim. Hatay maçı, Konya maçı sonrası da söylemiştim. Fenerbahçe de yenilecek. Bundan sonraki karşılaşmalarda. Diğer takımlar da yenilecek, mağlup olacaklar. Ama süreci en doğru algılayan ve e, Kadrosunu e, en doğru şekilde yöneten teknik heyet, yönetim bu işin sonunda ipi göğüsleyecek. Beşiktaş'ın kazanması Beşiktaş'ı yukarıya ortak etti. Bir maçı eksik. on altı puanı var. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın onar maçı var. yirmişer puanı var. Yani Beşiktaş, Fenerbahçe Galatasaray bay geçtiğinde Beşiktaş kazanırsa o hafta puan farkını bire indirebilir. Alanya'nın bir maçı eksik. Göztepe ile zannediyorum deprem nedeniyle ertelenen maç. Kazandığı an yirmi altıya çıkartacak puanını. Yani puan farkını açacak. Hatay'ın on iki puanı var. üç maçı eksik. Yani kazandığı an yirmi üçünde yirmi bir puan alıyor. Yani e, bu matematikte baktığımız zaman Hatay da e, ciddi şekilde zirvenin e, favorilerinden biri olabilir. O nedenle e, Fenerbahçeli iseniz karalar bağlamayın. Beşiktaşlı iseniz elbette sevinin ama çok umutlanmayın. E, Galatasaraylıysanız e, altı tane yerli futbolcuyla bu sezonun en mücadeleci oyununu oynadı Galatasaray Rize karşısında. Bunun nedenini sorgulayın. Ee, oynamayanlar, gelmeyenler işte Babel'di, Saracchi'ydi, e, Falcao'ydu, Belhanda'ydı. Yani yıldız dediğiniz, farklı oyuncular dediğiniz bu oyuncuların olmadığı bir takım, Rize gibi iyi bir takıma karşı e, bu farklı galibiyeti alıyorsa Fatih Hoca'nın da durup e, iyice düşünmesi lazım. İşin e, öbür tarafında teknik bölümüne geldiğimiz zaman e, yani Beşiktaş hakikaten çok iyi mücadele etti. Yani on bir on bir oynanırken de, on on bir oynanırken de hiç e, biz hissetmedik Beşiktaş'ın eksik olduğunu. İyi mücadele ettiler, korokor oynadılar, e, maçı yaşattılar, kazanmak adına her şeylerini ortaya koydular. Buna Fenerbahçe'nin e, karşılık verdiğini söyleyemeyiz. Yani ne dedik? Parmak şıklatacak oyuncu, oyuncu dedik. Bir baktık ki e, Fenerbahçe'nin parmak şıklatması gereken oyuncular iki parmaklarını birden şıklatıyorlar. Yani e, bu, bu noktada Beşiktaş'ın arzusu karşısında bir reaksiyon gösterilmesi lazım. Kimden bekliyorsunuz bu reaksiyonu? Öncelikle en tecrübeli oyunculardan. Gökhan Gönül yok. Sahada yok yani. E, Sosa yok. Gustavo çok e, etkisiz ve yetersiz. E, Caner oynadığı bölümlerde e, beklenen arzuyu yarattı mı? Perotti sakatlanıp çıktı ki sakatlana kadar da neredeyse sahada yok. Cisse yok. Yani bu kadar çok beklenti taşıyan oyuncunun bu kadar formsuz ve kötü görüntü gösterdiği e, bir maç.
Ee, mesela Trabzon maçının efekti olur demiştim. Hakikaten yani ilk yarısına baktığımız zaman efekti gibi oldu. Ama maçın geneline baktığımız zaman Fenerbahçe takımı ikinci kırk beşte elli beş altmıştan sonra hem fizik gücüyle hem oyuncu kalitesiyle oyunu ele alması gerekirken Beşiktaş buna müsaade etmedi. Yani Beşiktaş takımının tam hakemleri tartışıyoruz, o ayrı bir şey. Ama sahadaki ruhuna, sahadaki isteğine, sahadaki direncine de saygı duymak lazım. Ve Fenerbahçe kadrosu, Fenerbahçe oyuncu grubu, Ozan Tufan hariç, onu bir kenara koyuyorum. Gerçekten e, her şeyle bir şeyler yapmaya çalıştı. Yaptı yapamadı ayrı ama bir şeyler yapmaya çalıştı. Ozan Tufan ayrı koyuyorum. Buna yanıt veremedi. Yani bu, bu noktada e, ciddi bir şekilde men, mental olarak e, bir toplantı yapmaları lazım. Hangi takımda oynadıklarını, hedeflerinin ne olduğunu, nasıl mücadele etmeleri gerektiğini anlamaları lazım. Hiç maç oynamadan kazanılmıyor. Bırakın derbiyi, yani e, Gençler Birliği maçındaki kırk beş hatırlasınlar yani. E, iyi bir mücadele karşısında sizin de en az onlar kadar e, agresif, istekli e, oynamanız, koşmanız, e, korakordan kaçmamanız lazım. Yani ilk yarı bitmiş, Fenerbahçe beş gol atmış, rakibi dört. Böyle maç olmaz arkadaşlar. Yani kazanacağım dediğiniz maç maçta yani beş faulle bitirmemelisiniz ilk yarıyı. Daha çok sarı kart görmelisiniz. Daha agresif olmalısınız. Daha çok istemelisiniz. Rakibe bunu hissettirmelisiniz. Bunlar hep detaylar. Erol Hoca'nın e, açıklamalarına geldiğimiz zaman disiplinden koptuk dedi. Haklı. E, ama niye koparttın takımı disiplinden? Yani orada bir teknik adam olarak e, bunu önlemen lazım. Bunu e, bu da Erol Bulut'un yaşaması gereken bir tecrübeydi. Nasıl e, Beşiktaş'ın kazanmasını Sergen Yalçın'ın takımını iyi motive etmesine, iyi kurgulamasına ve rakibi iyi çözmesine bağlıyorsak, Fenerbahçe'nin e, kaybetmesinde de ya da yetersiz kalmasında da kenar yönetimin payı vardır. Hep söylediğim bir şey. Bir başarının neması kime ise faturası da ona olur. Bugüne kadar e, Erol Bulut'un çalışmalarını, taktik anlayışını övgüyle söyledik. Ama bu karşılaşmada eksik kaldığını, yetersiz kaldığını da e, belirtmemiz gerekiyor. Ve çarşamba günü e, sorularınızı cevaplayacağım. Bu videonun altına da çok soru atılmış. İçinde hakaret olmayanları silmedim. E, Maç sonu tahminleriyle ilgili, yani haftanın tahminleriyle ilgili de eleştiriler var ama yani her söylediğimiz çıksa zaten peygamber olurduk. Öyle bir şey yok. Tahminlerimizi söylüyoruz. E, beklentilerimizi söylüyoruz. E, futbolu bazen tutar bazen tutmaz. Ama e, Fenerbahçeliyseniz gönlünüzü rahat tutun. Enseyi karartmayın. Rahmetli Çetin Altan'ın lafıdır. Yani başınızı öne eğip gezmeyin. Arkadan güneş gelince ense kararır ya. Enseyi karartmayın. Daha otuz maç var. Daha çok şey değişecek. Allah gönlünüze göre versin.